Turkish Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Egemen.
Ben de Berkay. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte Hunger Games'in yeni bir bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet derken ortaya gittim. Hadi bismillah. Abi.
Iron set kaçırdım. Iron set kaçırdım.
Güzel zırh, güzel zırh, güzel zırh. Şu adam bizim selfie çekmemizi engellemişti. Her neyse gidiyorum ben. Gidiyorum, rotama gidiyorum, rotama gidiyorum.
Ben de rotama gittim abi.
Oo, balta cici zırhlarım.
Holy shit. Gel yanıma gel abi, beni koru. Ben epic, epikleri açacağım.
Dur şuradaki kılıç chestlerini de alayım, sana belki çıkarırım. Şunu şöyle giy abi. Şunu. Abi benim skin manyak bir şey oldu.
Abi kılıç yok ya.
La adam var burada. Geliyorum. Oha oha. Abi suyun orada var ya, dört adam var seni bekleyen.
Hadi.
Ya abi çabuk atla, ben seni koruyayım. En aşağı direkt atla.
Abi suyun oraya çıkacaktım ben.
Abi atla.
Dur dur şurada bir kılıç var.
Aldılar chest'i, aldılar zaten double chest'ini senin. Çabuk öldür ya da aşağı it onu. İki kişi var orada ama ölürsün.
Aşağı ineceğim.
Ölürsün. Abi aşağı atla, kılıçları var, lütfen aşağı atla.
Düştüler mi?
Evet biraz güçlüler ama alırım ben, gel.
Adam gelmiş bana doğru.
Abi lütfen.
Hack! O aldım ben G G. Ama ölüyorum.
Abi adamlar var. Bence sudan atla, seni öldürürler.
Abi öldüm kesin. Diyeceğim.
Abi yanıma gel benim işte, koruyayım ben.
Allah rahmet eylesin. Abi yavaş yavaş iniyorum şu an. Bir buçuk can.
Heh, gel gel.
Geldim. Şu uçaktaki epi'yi almamışlar. Gel uçağa.
Ben de pelerimi değiştirdim arkadaşlar, skinimi değiştirdiğim için.
Arkadaşlar ben de periyodumumu değiştirdim. Mor yaptım.
Gayet güzel. Benim pelerini falan gösteriver Egemen. Şöyle
Gel yanıma. Şöyle bir şey.
<laughs> gayet güzel oldu skinim, ben beğendim açıkçası.
<laughs> Hadi güle güle.
Ve e, kaç abone olduk? üç yüz abone olduk.
Ee, herkese teşekkür ederiz arkadaşlar.
Yani üç yüz değil aslında, üç yüzden de fazla. Herkese teşekkür ederiz buradan. Ee, az önceki oyun Egemen kaç puanlı olduğunu bir stat yaz. Kendi statını yaz.
Sıfat. Şöyle dört bin yüz yetmiş yedi boltum var arkadaşlar.
Ee, bir ha geçen oyun video çek
Hayranımız bana bu öyle bir bolt yatırdı ki.
e, üç bin beş yüz bot yedi hayranımızın biri. Feda olsun falan dedi. Ona da buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Alırsın. Şey, yavaş yavaş desteklerinize çok daha da ilerliyoruz. Böyle devam edelim.
İki diamond.
Süpersin. Şu teamleri gördüm ben.
Gel yanıma gel sen.
Geldim. Burada crafting de vardı ya.
Evet.
Geldim. Lan yok ya, gel gelememişim.
Gel yanıma. Gel yukarı çık yukarı. Diamond kılıç yapacağım.
Var mı?
Var var.
Gemiyi terk ediyoruz. O ne ya?
Al dur al zırh atacağım sana.
Ha süpersin.
Dur botu var mı bana ya?
Yok bana da yok ki bot.
Var. Ayrı botu al.
Ha o bottan mı?
Al sana fena zırh yaptım.
Oh adamsın.
Çöpleri de şöyle.
Tekrar o hayranımıza teşekkür ediyoruz.
Yayın var mı ya? Lütfen çıktı.
Var da bana var abi. Çünkü okum var. Ee, adam var.
Ayranın var mı ayranın? Al.
Tamam. Al.
Ver sana al. Ayrı kılıç yap.
Ee, buradan da ona tekrar. Ya abi bunu yapma ya.
<laughs>
Lütfen yapma. Lütfen yapma. Abi şunu yapma.
Lan? Olmuyor, gitmiyor.
Aa, alıyorum alıyorum. Abi ya.
<laughs> Olmadı, olmadı, hayır.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Aşağı iteriz bekle.
Dur dur ölme de. Ben okum var, okum var, dur. Sakin baby.
Oo full hareket.
O sıçtık cici.
Yok be, çok rahat alırız. Ya çöpleri de at.
Ya ben aşağı açarım.
<laughs>
İtme aşağı açarım.
Vur şunu okka ya. Pislik pislik.
Çekil önümden. Ya notluk.
Helal. Ya yayı ver bari. Ben bu at, azıcık ben atayım. on beş okum var hadi at. At yayı.
Dalalım direkt alırız.
At yayı ya. İyi tamam hadi. Ya ineceğim mi oradan peki? Çöpleri de attın.
Tamam dur vurma alacağım bak. Lütfen vurma.
Tamam hadi al. Hadi gidiyor.
Aldım hadi.
üç iki bir dal.
Uçağı terk ediyoruz. Hadi yürü.
Korkuyorum ya.
Ben de korkuyorum daha da alırız. Düşmeden gidersek alırız. Hadi bak. Daha üç deyince dalıyoruz.
Tamam hadi atla.
üç, iki, bir.
iki. Atla hadi. Ben atlayacağım. Vallahi atlayacağım. Ya görünmez ateş. Allah kahretsin. Lan adam dalıyor.
Öldüm. Oo, aldım be.
Aldın mı?
Aldım.
Helal olsun. Helal olsun abi be. İtem ver alacak.
Abi Diamond.
İtem ver alacak.
Diamond.
İtem ver alacak vereyim ben.
Diamond da Golden Apple abi ya. Ha ben demiş Golden.
Diamond'ı ver. Ay item at item item at.
Abi sen ver. Tamam bir dakika dur.
Bot at bana lütfen. Adamda bot vardı. Abi bot istiyorum sadece. Bot vardı adamda.
Atacağım ki zaten.
Aa diamond. Abi nasıl aldın sen? Helal.
Abi adam bana vuramadı ki, A F K kaldı.
Helal olsun abime. Helal olsun abime.
Ya!
<laughs> Helal olsun. Hadi gel.
Allah iki adam var deri set galiba.
Gel gel beni full set yapacak o dropper'dan gel.
Aynen aynen aynen.
Gel çabuk çabuk koş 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 koş. Oley be ikimiz de şu an full seti.
Yine iyi diyoruz. İnşallah bir de çıkacak.
A abin kadar pro olabilir misin sen böyle?
Çekiyorum ben. Çekiyorum.
Allah unutmuşum sıçtık.
Bir de arkadaşlar eğer bizle karşılaşırsanız bana da bont yatırın. <laughs>
Ona yatırmayın. Oynamayı bilmiyor. Alıyorum onu. Noob o.
Siktir git, ayrı seti aldım senin şimdi orada ağzına.
<laughs> Noob Berkay. Yeni kaç kere aldı. Her videoda alıyor bana şimdi. Almaktan yoruldum. Ya almışlar bunu. Sıçtık.
Oğlum dur, adam var, şunları alalım.
Neredeler?
Gel.
Ee, şu şansla gözükmüyorlar.
Ya şurada ya, az önce gözüktüler ya.
Ha onlar mı? Hadi alalım o zaman.
Vallahi ya, Allah deri set. Ama Türk.
Oy bana aynı şey çıkıyor. Dal dal.
Vallahi Türk hack olduğundan şüpheleniyorum. Türkler hack. Çoğu.
Ya Türkler tabii işte.
Hadi hadi tamam alırız. Ben bir yemek yiyeyim, tamam.
Dur ben de yiyeyim. Sen yedik. Tek değillerdir değil mi?
Ne bileyim ben, ben adamlardan.
Geliyor değil mi?
Geliyorum geliyorum. Nereye gitti o bunlar lan?
Aşağıdalar ya. Burayı ben çok iyi biliyorum. Birinin rotası burası.
Ha biliyorum o kişiyi.
Ya, bir arkadaşımızın rotası. Adamlar burada lan. Dalıyor bana.
Dur. Da dalsana.
Allah sıçtık. Abi bana fly set. G G ben fly.
Tamam. Diğeri de buradadır kesin. Dağılmıştır onlar. Ama bilmiyorum. Gel bakalım.
Evet abi bu tarafa doğru gidiyordu doğru.
Hadi ya. O zaman burada abi.
Evet.
Burada burada burada. Aa, ağzına sıçtık çocuk.
Deri set mi?
Abi.
Ölmüş mü?
Kill çekti ben gelirken.
Geri set.
<laughs> Sonsuz aşkı. Allah lav varmış pardon abi.
<clears throat>
O bu bu bu, bu tier two'du galiba. Değilmiş.
Nereden biliyorsun?
Abi kırk iki ok nedir ya?
At at lütfen at. Allah'ını seversen. Hiç yok. Lan at.
Hiç yoksa tamam.
Ya bir ya imkanlı kadına ben sana altmış dörtlük olduğunda çok veriyorum.
<laughs> Tamam atıyorum, ben de altmış dört yok. Kaç tane oldu sende?
otuz tane.
Ha.
<laughs> Vardı <laughs> vardı.
Ciddi misin? Allah belanı. Tamam gel hadi gel.
Bilerek vurmadım, vururdum.
Ben de biliyorum. Abi benim skin süper oldu. Ne kadar tatlı bir şey ya.
Ben <laughs> tabii süper.
Adam var adam.
Nerede lan?
F üçe bak, havaya F üçe patlat şurada.
Hani.
Şurada abi F üçe da kör müsün sen? Gitti.
He gördüm gördüm. Ben, ben hep uçağda şey gözükmüyor benim.
Gördün değil mi? Tam açılmıyor mu çanklar? Ulan değil, buradan değil, buradan değil, ortaya gitmemiz lazım.
Çankar evet çok açılmıyor.
Bence ortadır onlar. Burası ortanın yeraltı ya.
Evet evet doğru. Oha ve hala boost yapamadım.
Onlar
Teker geçti.
sana yapmam ki. Öyle sınırsız.
Lan lava düşüyordum, geri kaldı.
Hadi be.
Evet.
Diamond'ın var mı?
Yok.
Abi yapma. <laughs> Yapma.
<laughs>
<laughs> O girişe bakayım şunu ya.
Kim derken de böyle bir gülüşlü bir çocuk var ki.
Ya kendimi vurdum oltayla, lanet gitsin.
Oha. Abi iki altmış dörtlük ok yapacağım. <laughs>
Helal olsun.
iki altmış dörtlük olmaz. Abi benim bir kere üç altmış dörtlük vardı, ciddi ciddi.
Aynen ki bu bugün de o da.
Aynen.
Adamlar nerede ya?
Gel gel ortada da. Aynen o taraf.
Bence onlar ortada kaldılar. Abi oltam bitiyor. Sınırsız kullanmayı unuttum ya.
Nasıl kullanılıyor? Acayip şöyle bana lazım.
At, at acayip söyle bana. Attıktan sonra kılıca geçiyorsun.
<laughs> Acayip. He?
Onu acayip söyle.
Acayip şöyle bana. <laughs> Acayip şöyle. <laughs>
Allah ağlayacağım şu an.
Cıvı bayağı.
Lan ortam kırıldı. Lanet girsin.
Cıvı bayağı. Tamam hadi.
Ben de cebime. Lan.
Adam yok lan. No faker.
Gel şuraya.
Berkay no faker. Berkay no faker.
No pek ne ya.
Abi sıçtık.
Gördüm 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 gördüm.
Nerede?
Burada. Türk mü lan o? Ne bileyim ne Türk mü bu?
Ben ne bileyim görmedim ki.
Mehmet ne taptan bakayım, Mehmet Emir sıfır iki. Oh shit. Oy reset ve oku var.
Nasıl ya?
Sıçtık. Lan benim de okum var. Neresi çöp?
Oha bir team arkadaşı geldi, sıçtık.
Hayır hayır. Onlar team değildi. İsmi Türkiye benzemedi yerine. Gel busla busla.
Hayır teamler. Gel çabuk yanıma gel.
Abi çok mu? Baksana daha yeni vurdu beni.
E, beni vuruyor lan. Köpek beni vurdu.
Aa takılmışlar evet.
Oha abi. Öldürüyor lan beni okumu.
Ha? Botum var. Botum.
Aha da arkada başka ikili team var gördüm.
Botum var mı? Tamam gel izleyelim.
Botum. Benim de botum var. Hadi şunu alırız.
Ağzına sıçtım bunun.
Aynen ben de vurdum çok fazla. Abi Mehmet geldi, Mehmet geldi.
Abi kesin canı az. Kesin canı az.
Abi Mehmet geldi.
Sen onunla ilgilen. Ben alacağım bunu. Busla çabuk. Tamam.
Diğeri geldi, diğeri geldi. Dur dur dur. Çekil çekil çekil. Oha Mehmet ek. Allah G G.
Evet arkadaşlar galiba e, net gitti Berkay'ın. E, yani Skype'ı gitti. Videoyu durdurup tekrar geliyorum. Merhaba, merhaba arkadaşlar, geri geldik.
Evet gel, adam var şurada böyle chest ortaya
E, daha demin e, Skype gitti. O yüzden söylemiştim zaten tam videoyu durdururken.
artık arkadaşlar.
O nedenle.
Ya ortaya iki adam gidiyor abi, chestler yenilendi. Bırakmamalıyız. Yürü yürü yürü. Abi sömürüyor.
Mehmet ekti biliyor musun orada?
Biliyor abi, kaç kere dedin ya. Biliyorum beni fırlattı.
Abi fena ekti.
Ben yarım canlı kurtuldum.
Ben kurtardım lan seni.
Golden.
Sen hala e, itemlere çürük dönüyor.
Ya adam topluyor. Oo. Abi bir tek bu tek takım mı kaldık?
Oha süper, hemen alalım şunları da.
Allah hayır set. Koş koş arkadan abi.
Bu mu hareket abi? Çok rahat olacak. Oo, ben diğerine gittim.
Bir ayrı set. Tamam.
Bu hack.
Öldürdüm.
Ben de bunu öldürüyorum. Hadi. Berkay.
Ha.
Abi bir oka giderdi ya, çok vurdum. Hackti bir de biliyor musun?
Hey.
Ayıp abi. Hackti tabi. Abi yanıma gel.
Dur. Kaç kaç kaç.
Ya gel, ölüyorum abi.
Geldim geldim geldim. Geldim.
Manyak ya. Chest'le uğraşıyor. Diamond kılıç için uğraşıyor ya.
Kaçtım ama kaçtım ya. Geldim geldim.
Abi fly reset olmuş ya. Çabuk alalım şunu.
Arkandayım. Beni bekle bak. Beni bekle. Dalıyorsun bak. Beni bekle. Tam arkandayım bak. Beni bekle.
Abi sen hala diamond kılıç için. Canını vereceğim ama.
<laughs> Oha be. Gelsene abi.
Hadi gidip direkt kılıç ikiye girelim. Gel arkandayım, geri zekalı. Vurdum bir kere bak. Abi pro.
Tabii oğlum.
Deathmatch G G.
Deathmatch'miş lan.
Abi bu iki bin almak ya şimdi.
Ya nereye alıyor ya? Canı da az bu lavuğun.
Al. Ortaya kömürdüler.
Ah. Allah belanı versin senin oğlum.
Allah Allah. İşte ben bundan korkuyordum.
Alır.
Abi çok vurdum okla.
Yakamadı salak. Oh. Öldürdüm ya.
Ben öldürdüm.
Abi sen alacaksın yine. Ben biliyorum bu işleri.
Sen bilmiyorsun. Dur biraz ok yapayım ya.
<laughs> Bir selfie mi çekilsek acaba?
Ya tabii. Saçmaladı bu da. Dur ben tüm her şeyi tüm itemleri atıyorum.
Ay. Ay ay. Na na. Na. Na.
Hadi gel.
Na na. Hadi hazır mısın?
Evet.
Bir dakika. Dur dur.
Altın elma yemek yok.
Diamond kılıç atmışsın.
Altın elma yemek yok.
Yere diamond kılıç ben yemiştim ki. Yere diamond kılıç atmışsın. Var mı sende?
Var var.
Hadi üç, iki, bir.
Hop.
Abi çok kasıyor ya.
Hadi ya.
Evet.
Belki alırım. Abi ne vuruyorsun sen? Nereden vuruyorsun öyle?
Seni ok öldüreceğim. Ya!
<laughs>
Canım hiç yapmamıştı ki. Hiç vuramadım. Noob.
Abi hepsi ya.
Noob altı elma sıçıyor. Bir de bana vermiyor. Oğlum seni öldüreceğim. Çok güzel.
Abi sıçıyor.
Lan oğlum nasıl vuramıyorum?
Lanet girsin ya. Ya milleti alıyorum şu salağı bir alamadım.
G G.
Kaç can?
Mob hacker. sekiz yedi can.
Ya.
G G G G G G.
Kaç puan oldu?
La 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 la.
Kaç puan oldu?
Bilmiyorum, bakacağım şimdi. Kaç? Bakayım bakayım.
dört bin iki yüz yirmi beş.
dört bin iki yüz yirmi elli beş dört bin iki yüz elli beş.
O zaman Turkish Gaming'de bir videonun daha sonuna geldik.
Bir videoda daha beraberdik arkadaşlar. Bize abone olmayı, like, yorum, videolara like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda kendinize
Hoşçakalın.